He's our hero of the day. Takes a man to suffer ignorance and smile.
Sen istiyorsun bütün şehir vay vay. Güneş oldu tepeme biz yanalım vay vay.
Çıkmaktayız. Belki baş belki sonlardayız ama.
Sen kaçsın oğlum? 2D hocam. D.
Son 30 saniye.
2024 Göbeklitepe Cup 3 yarışmasını bugün burada yapıyoruz. 10-13 Temmuz 2024 tarihinde. İlk yıla oranla Şanlıurfa'mızda şu anda 280 sporcu, yaklaşık 350 kişi idareci ve antrenör bu yarışmaya katılıyor. 15 ilden katılım var. Ankara, İstanbul, Antalya, Ordu, Kayseri, Maraş, Diyarbakır, Adıyaman, Gaziantep bu illerimizden yoğun katılım var. Her geçen gün sayımız artıyor. Daha başka farklı illerden duyuluyor.
Son 30 saniye.
Gelenler oluyor. Amacımız burada okçuluğu yaymak, Şanlıurfa'da kulüp sayısını, lisanslı sporcu sayısını arttırmak. Federasyonumuzun da çalışması bu yönde. İnşallah önümüzdeki dönemlerde daha iyi yarışmalar yapıp sporcu ve kulüp sayımızı arttıracağız.
Benim adım Defne, 9 yaşındayım. Kayseri Spor AŞ'den geliyorum. Burada hedefim aslında eğlenmek, yani X atmak ve birinci olmak değil. Ben bu okçuluğa başladığımda 4 yaşındaydım. Şimdi 9 yaşındayım. Bu okçuluğa ben kendim gitmek istedim. Her zaman hedefinize odaklanın ve başarılı olun.
Benim adım Ahmet Erdem, 10 yaşındayım. Bu yarışmaya Urfa'dan katılıyorum, Urfalıyım. Ben bu spora aslında bir kanaldan oldu. TRT belgeselde Türk okçuluğu serüveninden hedef aldım. Çünkü orada çok güzel atışlar vardı. Hem tarih ediniyordum hem de güzeldi. Ondan sonra babama dedim, baba bir gün beni de götürebilir misin? O da buldu getirdi. Şu andaki babama onu iş yerinden selamlarım olsun. Yani güzel bir şey. Urfa'nın da tarihi kökü bir yerden okçuluğa dayanıyor. Çünkü Göbeklitepe ilk zamanlarda avcılık dönemlerine dayanıyor. Avcılık da okçuluk demek. O yüzden yani. Buradaki akranlarıma diyorum ki Şimdi siz böyle şey yapmayın, böyle kazanacağım diye hissetmeyin. Siz yeter ki eğlenin. İsterseniz kazanın, isterseniz kazanmayın. Yeter ki eğlenin. Eğlenmek en önemli şeydir.
Adım Reyyan Karakuş.
Kaç yıldır bu sporla uğraşıyorsun Reyhan?
2 yıl.
2 yıldır. Nasıl başladı, bize anlatır mısın?
Ben TRT 1'i izliyordum. Tozkoparan İskender'i izledim. Orada okçuluğu yani öyle gösterdikleri için merak sardım. Şanlıurfa Okçuluk Kulübü açıldığı için Şanlıurfa Okçuluk Kulübü'nde okçuluğa başladım.
Okçuluğu çok seviyorum. Mete Gazoz gibi Avrupa birincisi, olimpiyat birincisi falan olmak istiyorum. Hedefim dediğim gibi Mete Gazoz gibi iyi bir okçu olmak.
Ben Halil İbrahim Küpeli, Kahramanmaraş'tan geliyorum. Yani aylardır bu turnuva için hazırlanıyorum. Bence güzel ve başarılı olacağıma inanıyorum. 8 yaşından beri okçuluk sporuyla ilgileniyorum. Hedefim
Spor dalında.
Mete Gazoz gibi olimpiyat şampiyonu olmayı hedefliyorum.
Ben Habir Erkal. <laughs> Diyarbakır'dan geliyorum buraya. Hedefim neydi? Birçok yarışta başarılı olup ailemi gururlandırmak. Bu sporda kas gelişimi önemli oluyor ve kemiklerin güçlenebilir.